Beyaz bayrak havada. Start verildi ve Gazi koşusunun doksan sekizincisi yarışseverlerin yoğun alkışları altında başladı değerli yarışseverler. Toplu bir çıkışın ardından ilk metrelerle birlikte Bilnasli ile altı numaralı Festival Fever rakibin önüne gelmeye çalışıyor. Hemen dışında sekiz numaralı King Davut kendine yer bulmuştu. Onun hemen dışına doğru on bir numaralı Lightning geldi. Dışında ise yedi numaralı Iron Sky var. İlk viraja doğru giderken içeriden yürüyen sekiz numaralı King Davut numarayı aldı. iki bin geçirken farkı bir buçuk boya kadar çıkardı. İç kulvardan on bir numaralı Lightning ikinciliğe sokulmaya çalışıyor. bin sekiz yüze doğru giderken onun hemen dışında kendine yer bulan isim yedi numaralı Iron Sky oldu. Bu ikili iki boy kadar geride. bin sekiz yüz sonunda dördüncülüğe yürüyen altı numaralı Festival Fever takip ediyor. Onun dışında beşinciye yükselen isim on beş numaralı Wolf Safe oldu. iki buçuk boy kadar geride iç kulvarı tutan isim on dört numaralı Thor Gold. Onun hemen dışında beş numaralı Dragon Flame'i izliyorum. Karşı düz yaklaşırken iki boy kadar geride dışarıdan şimdi on üç numara Son of Cougar kendini gösterdi. Hemen içinde ortada izlediğim isim üç numara Cesur Ali. Onların içinde on altı numara Zıska var. iki boy kadar geride iç kulvarda on sekiz numara Gizi izliyorum. Hemen dışında on yedi numara Bosetti kendine yer buldu. Onların hemen dışında bin dört yüz sonrasında bir numara Blue Sunset açıldı. iki boy kadar geride bu üçlüyü takip ediyor on dokuz numaralı Get Star. bin iki yüze doğru gidilirken hemen dışında dokuz numaralı Madras var. Ortalarında iki numaralı Borrego izliyorum. iki buçuk boy kadar geride dört numaralı Kantaş dışında yirmi iki numaralı Canotaş şeklinde safkanlar bine doğru yaklaşıyor. sekiz numaralı King Davut koşunun lideri, on bir numaralı Right Lightning ikincilikte takibini sürdürüyor. Üçüncülüğe şimdi iç kulvardan altı numaralı Festival Fever sokuldu. Onun hemen dışında yedi numaralı Iron Sky'ı izliyorum. Iron Sky'ın bir buçuk boy kadar gerisinde iç kulvarda on dört numaralı Thor Gold var. Onun hemen dışında on beş numaralı Wolf Safe yerini korudu. Onların dışına doğru on üç numaralı Son of Cougar dolanıp geldi viraj üzerinde. Bu kalabalık grubun bir buçuk boy kadar gerisinde iç kulvarda on altı numaralı Zıska var. Zıska'nın hemen dışında üç numaralı Cesur Ali'yi izliyorum. Onların dışında on iki numaralı Severus Snape de önlere gelmeye çalışıyor. Bu sırayla düzlüğe çıkıldı. Düzlüğün hemen başında on bir numaralı Lightning geldi. Liderliği içerideki sekiz numaralı King Davut'tan aldı. Bariyerinden Festival Fever'ın ataklarını izliyorum. Ortalardan on üç numaralı Son of Cougar da kendini göstermeye çalışıyor. Onun hemen içinde beş numaralı Dragon Flame de var. Pistin ortasından on üç numaralı Son of Cougar geldi. Liderliği aldı. Hemen içinde beş numaralı Dragon Flame de mücadeleye katılmaya çalışıyor. İki safkan iki yüz yakın aralarla geçiyorlar. İç kulvarda beş numaralı Dragon Flame şimdi rakibine hakim oldu. İkincilikte kaldı on üç numaralı Son of Cougar. Gerilerden on altı numaralı Zıska gelmeye çalışıyor. beş numaralı Dragon Flame koşuyu kazanıyor. on altı numaralı Zıska koşuda ikinci olarak ayrıldı. on üç numaralı Son of Cougar ve iki numaralı Borrego arasındaki üçüncülük kararı varış hakemlerine kaldı değerli yarışseverler. on beş numaralı Wolf Safe ise koşunun beşincisi oldu. Altıncı koşu açık grup bir mücadele Gazi koşusunun doksan sekizincisini Sayın Emre Avgun'un sahibi olduğu beş numaralı Dragon Flame jokeyi Akın Sözen'le kazandı.